Merhaba merhaba sevgili Galatasaray ailem. Transfer Sports Yenge Aslan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir süre aradan sonra tekrar sizlerin karşısındayım efendim. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bunu her videoda her videoda hatırlatıyorum. Çünkü benim YouTube kanalım sizlerin abonelikleri ve izlenmelerinizle yol alıyor. Bunu hep söylüyorum. Benim arkamda siz sevgili sarı kırmızılı taraftarlar var. Evet, abone olmak, hype atmak, beğenmek, yorum yapmak hepsi ücretsiz. Haydi bakalım kanalıma bekliyorum sizleri. Şimdi Galatasaray konuşalım biraz. Ee, bu arada sevgili takipçilerim, günün anlam ve önemi üzerine de e, şöyle beyaz tişörtüm ve e, kırmızı gülümle e, Türk bayrağımızın e, renkleriyle karşınızda olmak istedim. Bugün Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı. Evet, Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız tüm e, hepimize, tüm vatandaşlarımıza kutlu olsun diyorum. Evet, böyle özel ve anlamlı bir günde de sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyum sevgili takipçilerim. Evet, şimdi Göztepe maçına bir bakalım. Trabzonspor derbisi var. Çok önemli bir maç. Sonrasında Ajax maçı var. Ee, ara transfer döneminde yine kimlerin adı geçiyor? Bunları böyle bir konuşalım. Şöyle bir Galatasaray konuşalım diye diyorum. Ne dersiniz? Evet sevgili takipçilerim. Şimdi E, takımımız maşallah çok iyi gidiyor. Ligde on maçta dokuz galibiyet ve Avrupa'da da üç maçta iki galibiyetle gayet güzel yol alıyor sarı kırmızılı takım. Bu anlamda da Kasım ayına iyi bir giriş yaptığını söyleyebiliriz. Ve hani görünen o ki sanki e, sezonu da Trendyol Süper Lig'i de erken bağlayacak gibi görünüyor Galatasaray. Şimdi e, Göztepe maçına şöyle bir baktığımda e, Singo, İlkay ve Torreira izinliydi. Babasının rahatsızlığı için e, memleketine gitmişti. Bu üç profesyonel futbolcusundan eksik olarak sahaya çıktı sarı kırmızılı takım, ancak yine çok güzel bir galibiyet almayı başardı. üç puanla ayrıldı. E, Torreira'nın yerinde Sara gayet iyiydi. Yavaş yavaş özlediğimiz Sara'ya dönmeye mi başlıyor? En azından sevgili takipçilerim, ben Sara'nın gol atmasına inanılmaz derecede çok sevindim. Sara çok sevdiğim bir oyuncu. E, geldiğinde de bize çok güven veren, gerçekten müthiş bir şekilde sezona başlayan bir oyuncuydu. Evet, sakatlığından sonra eski formuna ulaşamasa da biz Sara'nın ne kadar yetenekli olduğunu biliyoruz.
Bu anlamda da o durgunluğunu, sessizliğini Göztepe maçındaki golüyle de bozmuş oldu. Çok sevindim ve tabii ki Icardi'nin golüne de çok sevindim. Aslantepe'de yine Aşkın Olayım şarkısını çaldırmayı başardı Icardi. Zira o şarkıyı da çok özlemiştik ve tabii Icardi'yi de çok özlüyoruz. Icardi ile ilgili de haberim var sevgili takipçilerim. Barış Alper kötüydü. Zaten Okan Hoca da ikinci yarıda Barış'ı oyundan çıkardı. Icardi'yi aldı arkadaşlar. Ee, onun dışında güzel bir galibiyet oldu. Uğurcan bence her geçen gün performansını yükseltiyor. Yani Muslera'dan sonra Galatasaray yönetimi aslında işi pek şansa bırakmadı. Güvenli ellere teslim etti kaleyi. Dediğim gibi her geçen günde Uğurcan'a biz taraftarların da güveni kalede artıyor. Böyle devam etmesini diliyoruz ve Uğurcan'ın da takımla, gerek takım arkadaşlarıyla, taraftarla çok iyi bir e, uyum yakaladığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Okan Hoca'ya da bir parantez açmak istiyorum. Çok başarılı Okan Hoca. Özellikle de bu sezon, bir önceki videoda da demiştim, geçtiğimiz sezonlara göre bu sene sanki Okan Hoca da daha daha üstüne koyarak devam ediyor teknik direktörlüğünde. yüz yirmi maçta yüz galibiyeti var arkadaşlar. Bu çok büyük bir rakam. Ee, gerçekten önemli bir rakam. Ee, bu arada yine istatistiklere şöyle bir baktığımda Galatasaray'ın sezon istatistikleri de çok iyi arkadaşlar. Süper Lig'de Cimbom attığı yirmi beş golle ligin en çok gol atan takımı olurken sadece yediği beş golle de kalesini en çok gole kapatan takım oldu. En az gol yiyen takım liderliğinde zirvede Göztepe vardı. Ancak işte bu haftaki maçta Galatasaray Göztepe'nin bu rekorunu da elinden almış oldu arkadaşlar. En az gol yiyen takım Göztepe iken sarı kırmızılı takım ligin aynı zamanda en az gol yiyen, en çok gol atan takımı oldu. Maşallah maşallah diyoruz efendim. Bu arada Torreira döndü. Takımla çalışmalara başladı. Takım dün izinliydi, salı günü. Bugünden itibaren Trabzonspor derbisinin çalışmalarına başladı arkadaşlar. Şimdi hemen o zaman Trabzonspor derbisiyle devam edelim. Bu yıl sezona yine bomba gibi başlayan bir Trabzonspor var. Yani bu derbinin çok kolay geçeceğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Trabzonspor da iyi transferler yaptı ve şu anda ligde gayet de iyi gidiyorlar. Bu anlamda da önemli bir derbi olacak. Uğurcan'ın özellikle zor bir maçı olacak bu derbi. Uğurcan her zaman e, Trabzonspor'u da çok sevdiğini söyledi. İşte biliyorsunuz sayfasındaki Trabzonspor resimlerini de silmedi. E şimdi Trabzonspor taraftarı karşısında da e, Trabzonspor'a, eski takımına karşı ilk maçına çıkacak. Biraz duygusal, biraz zor bir maç olacak Uğurcan Çakır için. Tabii ki son derece profesyonel davranacaktır. Rakip takımın kalesinde de yine iyi bir e, transfer var. Onana'yı izleyeceğiz. Bakalım Uğurcan Onana kapışmasında neler olacak? Heyecanlı bir derbi bizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, baktığımızda Singo'ya değinmek istiyorum. Singo biliyorsunuz Başakşehir maçından sonra, evet yanlış hatırlamıyorsam yine notlarıma bir bakayım. Monaco'dan Sarı Kırmızılı kulübün otuz milyon euroya transfer ettiği bir isim Singo ve çok kısa zamanda hepimizin gönlünde taht kurdu. Oynadığı iyi futbolla Galatasaray taraftarının gönlünü kazandı ve haftalardır da Singo sahalarda değil, yokluğunu hissediyor muyuz? Evet, fazlasıyla hissetmeye başladık. Şimdi Trabzonspor derbisinde oynama ihtimali var Singo'nun. E, takımla beraber e, antrenmanlara çıkacak, durumuna bakılacak. E, muhtemelen e, kulübede olacaktır. Trabzonspor maçında oynayabilme ihtimali var ancak büyük oranda Ajax karşısında sahada olmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz Beşiktaş derbisinde arka adalesinde yaşadığı sakatlık nedeniyle Başakşehir, Bodo ve Göztepe maçlarını kaçırmıştı Singo. Ee, çok iyi bir oyuncu gerçekten, birçok maçta, bu kaçırdığı üç maçta da Singo'yu gözlerimiz aradı, öyle değil mi sevgili takipçilerim? Evet, e, ancak Okan Hoca ve sağlık ekibinin de dediği üzere e, Singo tedaviye çok olumlu cevap veriyor ve e, tedavisi olumlu yönde devam ediyor. Az önce de söylediğim gibi Singo şu anda takım arkadaşlarıyla antrenmanlara başladı. Trabzonspor derbisinde oynayabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bunun dışında baktığımızda İlkay yine sakat. Aynı şekilde o da arka adelesinden bir sakatlık yaşadı. Şimdi İlkay'ın ne zaman döneceği tam olarak belli değil ancak benim fikrime göre ve hani içeriden edindiğim bilgilere göre sanki İlkay'ın dönüşü milli takım arasından sonra olacaktır ki iyice iyileşmesini bekliyor yönetim ve Okan Hoca da. Bu arada İlkay'ın yokluğunda da zaten Gabriel Sara da o boşluğu iyi doldurdu ve iyi de dolduracaktır diye düşünüyorum. İlkay'ın sakatlığı ve tekrar sahalara dönmesi sanki böyle milli aradan sonrayı bulacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada Sanchez kart cezalısı bildiğim kadarıyla Trabzonspor derbisinde olamayacak arkadaşlar. Ee, ve şimdi Trabzonspor derbisinin ilk on birini de hemen söyleyeyim. Ondan sonra diğer haberlerime geçeyim. Ne dersiniz? Bugün böyle devam edelim. Evet, şimdi Uğurcan kalede dört iki üç bir sistemiyle çıkacak yine sarı kırmızılı takım. Muhtemel on biri veriyorum sizlere. Uğurcan kalede, Şalay, Abdülkerim, Abdülkerim'in yanına Sanchez olmadığı için Lemina'yı çekecektir Okan Hoca ve Jakobs dörtlüsü muhtemelen. Ee, yine ortada Torreira, Gabriel Sara, kanatlarda e, Önde e, Torreira ve Sara'nın önünde Yunus, kanatlarda Barış ve e, Sane, ileride de Osimhen olarak bekliyoruz Trabzonspor derbisinin muhtemel on birini arkadaşlar. Trabzon derbisinden sonra da Ajax ve Kocaeli maçları var milli araya kadar. Yine önemli maçlar bekliyor takımımızı. Hepsinde başarılar diliyoruz sevgili takipçilerim. Ve evet, şimdi bir çırpıda bunları konuştuktan sonra bakalım Galatasaray gündeminde kimlerin adı geçiyor ve hemen Icardi ile başlamak istiyorum aslında. Icardi'nin menajeri bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Icardi'nin menajeri Elio Pino, şu ana kadar kulüpten bizimle iletişime geçen olmadı. Başkan ve Abdullah Kavukçu'nun açıklamalarını duydum. Ama Galatasaray kaptanının sezon sonuna kadar beklemesi doğru değil. Aralık ayına kadar bekleyeceğiz. Başka teklif gelirse diğer seçenekleri değerlendireceğiz. Yani Galatasaray kulübünden Aralık ayında bir teklif gelmezse diğer teklifleri değerlendireceklerini söylüyor Icardi'nin menajeri. Tabii ki kulüp de kendi kararını verebilir. Mauro Icardi Galatasaray'ı çok seviyor. Galatasaray'ın da Icardi'yi çok sevdiğini biliyoruz. Ancak Gal- Icardi saygıyı hak ediyor. Kulüp onunla devam etmek istiyorsa harekete geçmeli. Başkanın da dediği gibi Galatasaray'ı hak ettiği yere taşımış bir isimdir Icardi dedi. Ben e, Icardi'nin menajerinin söylediklerinin hepsine kendi adıma imzamı atıyorum sevgili takipçilerim. Her ne olursa olsun Icardi kendi isteğiyle Galatasaray'dan gitmek isteyene kadar başımızın tacıdır. Icardi'yi böyle bir kenara atamayız. Zaten profesyonelliği, attığı golleri, hani derler ya sen sahada dur. Benim için Icardi böyle bir isim. Bir nesli Galatasaraylı yapmış bir isim Icardi. O anlamda da bence gerçekten hele ki şu anda bu sezon takım kaptanıyken de sezon sonuna kadar asla sözleşmesi beklememeli. Derhal Aralık ayında yönetim Icardi'ye bir yeni sözleşmeyle gitmeli diye düşünüyorum. Icardi'nin varlığı, profesyonelliği, tekniği her zaman sabittir. Kalıcı olarak kalacaktır. Bunun üzerine konuşmak zaten bence mümkün değil. Ee, Icardi'yi seviyoruz ve ben e, gerçekten e, menajerinin tüm dediklerine katılıyorum. Sizler ne dersiniz? Evet, Singo'yu söyledik. Ee, şimdi ara transfer döneminde Galatasaray yönetimi elbette ki transfer yapacak, ancak bu sefer çok maliyetli transferlere gitmeyecek. Fakat stoper ve orta sahada da ciddi anlamda bir takviyeye ihtiyaç olduğu aşikar. Zaten yönetimde bu yönde adımlarını atıyor. Devre arası operasyonu için sarı kırmızılı yönetimde çalışmalar bir yandan tam gaz devam ediyor. Frank Anguissa için yönetimin yeniden temasa geçeceğinin tekrar altını çizmek istiyorum ki Anguissa ismini birkaç videodur sizlere veriyorum sevgili takipçilerim. Ve İtalyan basınında yine çıkan haberlere göre Napoli Anguissa için otuz milyon euro istiyor. Oldukça büyük bir rakam. Şu anda yönetim ara transfer döneminde bu kadar büyük bir bonservisi elbette ki ödemeyecek. Bu anlamda da yirmi dokuz yaşındaki Kamerunlu oyuncu için Cimbom'un amacı ilk etapta kiralama yöntemine gitmek. Bu anlamda bir teklifle Napoli'ye gidecekler. Anguissa için sizlerin yorumlarınızı merak ediyorum. Videonun altına yazarsanız sevinirim. Ve şimdi sevgili takipçilerim, bir yandan da Hakan Çalhanoğlu söylentileri devam ediyor. Bütün, biliyorsunuz bütün yaz boyunca Hakan Çalhanoğlu'nu konuştuk. İşte Hakan'ın Galatasaray'a ne kadar gelmek istediği söylentileri çıktı. Inter bırakmadı. E sonrasında Hakan Çalhanoğlu işte dedi ki ben e, Inter'de kalmak istiyorum gibi gibi. Ancak şimdi yeniden Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili ara transfer dönemi için bir gündem var. Okan Buruk'un bir hayali var Okan Hoca'nın. Torreira, İlkay ve Hakan'ı orta saha üçlüsü olarak kurmak, onları beraber oynatmak. Okan Hoca'nın dediğim gibi böyle bir hayali var. Yaz transfer döneminde de Hakan ismini bolca konuştuk. Şimdi yeniden ara transfer dönemi için Hakan Çalhanoğlu'yla ve kulübüyle Inter'le bir temas kurulacağı söylentileri var. Eğer ki Inter'de Hakan'ın yerine bir transfer yapabilirse neden olmasın diyoruz ki ben hala Hakan'ın da Galatasaray'a gelmeyi istediğini biliyorum. otuz bir yaşındaki orta saha oyuncusunun Inter'le sözleşmesi iki bin yirmi yediye kadar sürüyor arkadaşlar ve bu transfer için de yeniden Abdullah Kavukçu'nun e, bu işi götüreceği, temasları kuracağı söyleniyor. Sizler ne dersiniz? Hakan Çalhanoğlu ismiyle ilgili olarak ara transfer döneminde olur mu dersiniz? Bakalım, takip edeceğiz. Yine on yedi K ismini ben burada sizlere videolarımda çok söyledim haftalar öncesinden. Torreira'nın yanına düşündüğü bir isim Okan Hoca'nın. Ancak oldukça tabii ki ücreti yüksek bir isim on yedi K. Kulüp Bruges çok yüksek bir bedel istiyor on yedi K için. Ancak yine on yedi K'da adı geçen isimlerden biri. Dediğim gibi sevgili takipçilerim, sol stoper ağırlıklı stoper ve orta sahaya mutlaka ara transfer döneminde takviye yapılacak. Ancak bu isimler kimler olacak sizler için takipteyim. Anguissa ismi ön planda olmakla beraber orta saha için yine on yedi K ve Hakan Çalhanoğlu söylentileri var. Evet, buradan ifade etmek istedim. Notlarıma bakıyorum. Atladığım bir şey var mı? Ee, şimdilik Galatasaray'a dair aldığım notlar bu yönde sevgili arkadaşlar. Evet, Trabzonspor derbisinden sonra tekrar sizlerle beraber olacağım.
Derbiyi konuşacağız. Tabii ki galibiyet ve başarı diliyoruz sarı kırmızılı takımımıza. Yeniden ve yeniden hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Yenge Aslan Transfer Sports'a abone olmayı unutmuyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.